Sie will halt fragen, dass du die Geräten vorstellen kannst und dich selbst halt, wer du bist.
Ja, mein Name ist Andreas Kraus. Ich bin der Founder von OKM Germany und das Gerät ist unsere neueste Entwicklung. Haben wir seit 2 Jahren entwickelt, also fertig. Und aber durch Corona konnten wir das noch nicht groß auf den Markt bringen. In unserer Stadt, wo wir herkommen, in Deutschland, haben wir das in jedem Fitnesscenter, bei Ärzten und so weiter. Und das Gerät kann erkennen, wenn im Körper was nicht in Ordnung ist, ohne Strahlung. Und das Gerät zeigt sogar Krebs an. Ja, ist ganz neu und Körper besteht aus Energie. Energie kann man messen, also Atom kann man messen.
Merhaba, ben <clears throat> yani o şekilde tercüme ediyorum. Merhaba, ben OKM kurucusu Andreas Kraus. Özellikle <clears throat> bu cihazımız üzerinde, body scanner üzerinde 1,5 yıldan fazladır çalıştık. 1,5 yılın sonucunda bu cihazımızı geliştirdik. Ben ve mühendislerim beraberinde geliştirdiğimiz bu cihazımızı daha sonra fitnesslerde, özellikle spor salonlarında başta olmak üzere satışlarını yaptık. Ve şu anda da hali hazırda olarak bu cihazlarımız fitness salonlarında kullanılmaktadır. <clears throat> Sporcularımız spor yapmadan önce <clears throat> tarama yaparken vücutlarındaki hasarı veya hasarlı olan bölgeyi görebiliyorlar. O şekilde eğer hasar varsa da o an için sporu iptal edip sonrasında tedavi olabiliyorlar. Yani böylelikle kolaylık sağlamış oluyoruz. Daha sonrasında da biz yine bu cihazımız ve diğer cihazlarımız üzerinde de inovasyon adı altında yani Ar-Ge yapıyoruz, yenileme yapıyoruz. <clears throat> Bu cihazımızın özelliği de, body scanner'ın özelliği, hiçbir şekilde radyasyon saçmıyor, radyasyon yok yani. 7'den 70'e hamileler <clears throat> başta olmak üzere çocuklar, yaşlılar, engelliler hepsi girebiliyor. Hiçbir şekilde zararı yok. Tamamen vücudun kendi anatomisi olan, yani enerjiden beslenip oradaki yaralı hücreleri tedavi ederek sinyal gönderiyor cihaza. Bu da cihazda belli bir sinyal alıp daha sonrasında tarama yaptıktan sonra analiz olarak ekranımızda 3 boyutlu grafiksel olarak görüntüleme yapabiliyor. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.